Yetenek yarışması. Yetenek yarışması hem de bizim okulda. Birlikte katılalım mı? Ne olur ne olur. Başka kimler katılıyordur acaba? Bizim ne yeteneğimiz var ki? Neyle katılacağız? <laughs> Soruya bak. Tabii ki rap söyleyeceğiz. Evet. O zaman... Çatlak yumurtalar iş başında. İşte benim adım zeytin o da limon limon derler ona bana da zeytin. Ay, ay. Kara kara limon kara kara zeytin kara, kara. olmaz limon sarıdır limon. Kara, kara zeytin kara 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 kara, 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 limo, kara, oh. kara Oh! Şarkım harika oldu ama yine de emin değilim tabii. <laughs> Ben Proto. Sunucu Proto. Bu işte buyum. Atayım, tetim, çevim. dikkatliyim. Aynı zamanda da jüri üyesiyim. Bayanlar baylar, hepiniz yetenek yarışmamıza hoş geldiniz. Lafı fazla uzatmadan... Karşınızda cambazlık gösterisiyle muhteşem Edo! <laughs> Şimdi vaktim yok Limon. Ama Seyfi. Pekala. <laughs> Şimdi karşınızda şarkı performansıyla Küçük Akide. Alkış alkış. Koyuna bak koyuna da bak güzelim boyuna da bak güzelim boyuna Seyfi. Tiri ninam, tirine ırmaktan Irmaktan geçemiyorum da düş gördüm seçemiyorum da düş gördüm seçemiyorum. Sen Nasıl benden geçtin ama tirine ninam. Ben senden geçemiyorum tirine ninam. Tirine ninay ninay tirine ninay Tiri ninam tirine ninam. Tirine ninay ninay tirine ninay ninam tirine ninam. Harika bir performans. Evet bayanlar baylar. Akide de tam puan aldı. Yarışmamız daha da heyecanlanıyor. Zeytin. Aha. Ama Hı -hı. çok önemli bir Şimdi vaktimiz Şimdi yok değil mi? Prota bizi çağıracak. Şey. İçimizi kıpırdatacak. Rüp parçalarıyla çatlak yumurtalar. <gülüyor> <gülüyor> bekle, bekle bıktık bıktık bıktık. Çatladı yumurta çıktık çıktık. İşte çatlak yumurtalar, yumurtalar. Yumurta yumurta Hopla hopla. Oh, oh. Öğrenemedim DJ hop hop ne oluyor orada? Hop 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 dur hop hop. Şey ben tek soracağım benim bir şey vardı ya. Doğru CD'yi verdim emin bir CD'yi soracaktım. Çantamda bir CD daha vardı. Da. Nasıl? Ama söylemeye çalıştım. Hangisi bilmiyorum ki. Yarışmayı kaybedemeyiz Limon. Hadi Limon oynamaya başlayalım. beyler gerçekten inanılmaz bir yarışma yaşıyoruz. Herkes birinci oldu. Yarışmacıları ödülü paylaşmak için sahneye çağırma vakti. Hadi bakalım. evet. Yok ya. Bir dakika sevgili seyirciler. Jüri üyelerinin kararı sonucunda çatlak yumurtalar yarışmadan elenmiştir. Nasıl yani? Yarışmaya rap performansıyla katılacağınızı söylemiştiniz ama folklor sentezli dans performansı yaptınız. Yarışma kurallarını ihlal ettiniz. Ne yapayım? Alayım ben aa, bari şunları. Ver bakayım aha. şunları. Aa, <laughs> Çok yazık. Of. Keşke diğer yarışmacılarla uğraşacağıma <laughs> seni dinleyip CD'yi kontrol etseydim. Evet o zaman elenmemiş şey olurduk. Bu kadar hırslı olmak pek de iyi bir şey değil. Bir dahakine kendi gösterimize odaklanalım Zeytin. Bence de. Bence de.